Allah Allah. Sani nerede ya köpeğe? Burada, buraya saklanmışlar.
Gut, dass das alles gelaufen ist. Mir ist es lieber.
Hı? Bakalım daha ne satabiliriz?
Für.
<laughs> Tamam, şunların hepsini satabiliriz. 9 milim. Bunlar kalsın şimdilik. Efendime söyleyeyim. 9 milim tabancayı bunu da satalım. Bıçak. Balta. Tekli saçma. Evet, lazım değil. 9 tane. Aa, şey oldu. Tüh. Açtık. Açtık. Ne alalım senden? Değsin diye. Hadi bunu alalım. Kirli su yok be. Şunu yiyecek. Gecko steak. Tamam. Başka. Başka, başka, başka. Bunlar ucuz. Bunları alabiliriz. 29'un daha var. Bunu da verelim. Tamam, bir sonra da satacak bir şeyimiz yok.
Danke.
Sende para yok çünkü.
Passen Sie auf, da.
Sen de kendine dikkat et. Sani
Jetzt sollten diese Pulver... Nehmen Sie einfach die Straße im Südwesten, bis Sie auf den Freeway treffen.
Prim'e gitmem lazım. Bana bir yol gösterebilir misin?
Primm ist die Stadt mit der Achterbahn direkt südlich. Kaum zu verfehlen.
Batıya doğru git diyor.
RNK-Patrouillen halten den Highway zwar ziemlich sauber, aber halt abseits der Straße werden sie schnell auf an...
Tamam.
Sicher. Südöstlich von hier ist Primm. Kann man kaum verfehlen, weil sie eine Achterbahn mitten in der Stadt haben.
Goodspring'in etrafındaki şehirlerini sordum.
Dort gibt es auch einen RNK-Außenposten. Wenn man der Straße nach Norden folgt, kommt man nach Sloan und Quarry Junction. Die bauen da Fels oder so ab, haben aber wohl in letzter Zeit Ärger. Da würde ich nicht lang gehen, wenn ich an ihrer Stelle wäre. Gibt da ein paar Viecher, die es nicht mögen, wenn man auf sie schießt.
Evet.
Hier in der Gegend gibt es Geckos und Kojoten, die in großen Rudeln ziemlich gefährlich sind. Ansonsten muss man sich keine Sorgen machen. Die Geckos sind nicht sehr zäh, beißen aber kräftig zu. Bleiben Die Republik Neukalifornien.
Tamam, tamam. RNK.
Ein Haufen Siedler und Soldaten aus dem Westen, die sich Nevada unter den Nagel reißen wollen.
Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti.
Die können manchmal ganz schön penetrant. Nicht das...
Peki, teşekkür ederim.
Bis zu...
Bay bay. Evet. <coughs> Yeni maceralara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizim dükkan sahibinin parası var mı? Yoksa var ise bunu biraz mal satabiliriz.
Haut. Was für ein Kampf! Hoffentlich fällt uns das später nicht.
Yok yok, bir şey olmaz.
Natürlich doch.
Savaştan başımıza gelecekler yoktur inşallah diyor. Aa, o bayan 24 veriyordu. Bak görüyor musun? Bu daha az veriyor. Vay kalleş vay. Vay kalleş vay. Taramalıyı ama hiç de istemiyorum. 9 milimi hiç istemiyorum ya. 9 milimi istemiyorum. Bunu tamir için lazım bana. Benim 10 milim biraz daha hasar görsün. Onu tamir edeceğim. Onun için elimde saklıyorum. Ha, giysiler tamam. Bunu verelim. Bunu verelim. Bunu verelim. Bunu verelim. Bu, bu, bu. Bunların ikisini birbirine tamir ederiz. Tamam mı? Başka, başka, başka. Satacak kamera var. Var. Makaslar lazım değil. Sigaralar. Tamam. 9 milim mermileri parçalayacağım. Şimdi göstereceğim zaten.
Ein weiterer zufriedener Kunde.
Ne işe yaradığını ve daha evvelki partlarda dediğim gibi kendi kendimize bir şeyler yapabiliriz.
Immer mit.
Evet. Burada mermi aleti. Burada şimdi 9 milimi parçalama imkanımız var. 90'ı da parçaladık. Şimdi mermi yapabiliriz. Magnum mermisi. Tamam, Magnum mermisi yapalım. Aa, 5 tanecik mi çıkıyor? Niye 5 tanecik çıktı? Bu Magnum. Ha, kabı lazım. Kovanı lazım. Kovanı yok. Tozu var. Ateşlemesi var. Kurşun var ama kovanı yok. Neyse, olsun. Evet, Prime'e doğru yol alıyoruz. Yeni maceralara doğru. Şimdi önce biraz hayatımızı dolduralım da. Ha, şunu tamir edecektik biz. Bunu mu? Bunu mu tamir edelim? Önce Sunset Sarsaparilla gazoz. Çünkü bize artı 5 su sattırıyor. İlk baştan bunu içiyorum ki sonra su içtiğimde su sayısım da gidiyor. Evet, devam edelim. Daha ne alabiliriz? Bundan, bundan, bundan. Tı tı tı, bundan. Aa, Coca-Cola. Ondan da içelim. Evet, Goodsprings'e elveda. Ama birçok kez daha buraya uğrayacağız. Şöyle biraz yolun kenarından gidelim ki biraz macera yaşayalım. Evet, maceralar gözüktü. 3 tane düşman. Ne düşmanları bunlar? Aha, köpekler. O zaman biz de şunu deneyelim. Ana! Buna pek hedef alınmıyor.
Hani ötekisi nerede? Orada mısın? <laughs> Benden kaçacağını mı sandın? Bakalım bunlarda neler var. Quality Flesh. Yok ya, bunların etlerini almıyorum. Almıyorum. Bunların etlerini almıyorum. Tamam, teşekkür ederim. Mağarayı buldum. Good Springs mağarası. Ha, bu deriyi alalım. Kilosu yok. Mağarada acaba neler var? Girip baksak mı? Ana iskelet. Ana. Bizi burada ne bekliyor? Evet. Şurada bir köpek görüyorum. Ve iki tane iskelet. Burada ne var? One hit. Ana sesler. Etini almıyorum. Postunu alırdım da. Evet, burada. Ne var orada? One hit. Evet sayın seyirciler. Postunu alıyoruz, etini almıyoruz. Gefahr diyor, tehlike. Nerede bu tehlike? Evet, sessiz. Dikkat.
Evet. Tekrar bir level up. Bakalım nereye dağıtacağız bu sefer puanları. Bunu 45 yapalım. Silahlarımız. Efendime söyleyeyim. 11 puan daha var. 1 puanı buraya. 5'er puan da buraya ve buraya. Bitti. Devam edelim bakalım. Burada demin bir şey. Ana geliyor mu lan? Burada bir şey vardı. Ha, bunlar sallanmış. İyi, bu suda radyasyon yok ama ben bu sudan içmem kardeşim. İğrenç. İğrenç. Aha, burada bir adam var. Recharge rifle. Alalım. Bana bak. Öyle yan taraftan hırlayıp durma. Tamam mı? Hiç hoşlanmam kardeşim. Hiç. Aha burada iki tane ceset daha var. Lazer tabancası. Tamam, bunların hepsini alalım. Satarız. Sende ne vardı hanımefendi? Oo. Çantalar da var. Kirli su. İçki bardağı. Şunu alalım, şunu alalım. Şunları da alalım. Gerisi lazım değil. Demek ki mağaraya girdiğimize değdi. Ne var? Nasıl? Yavaş yavaş. Ne? Sen bayan mıydın? Bayan Gul. Senin derini soyuyorum. 10 numarayız. Aa, burada da bir yavru varmış. Bunun da derisini alalım. Belki ileride lazım olur. Nasıl olsa ağırlığı yok. Evet, emniyetteyiz. Evet, tekrar dışarı çıkıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet efendiler. Macera, macera.
İleride gözüküyor bir dahaki şehir. Bakalım orada karşımıza neler çıkacak. Oo, FPS'im bayağı bir düştü. Neden acaba? Aa, ben burada ta uzaktan kımıldayanları gördüm bile. Daha içgüdümde, yani pusulamda gözükmeden ben orada adamları gördüm. Şimdi onlara nasıl yaklaşacağız? Burada insanlar var mı? Yok, burası boş gibi. Boş gibi burası. Bakalım, yok yapmıyorum ben senden. Ama buraya gelmiştik biz. Doğru. Oradaki adamları ben nasıl görmedim? Tüfenki alalım. Şunu biraz tamir edelim ya. Yardım aletleri. Tamir seti. Oo, hiç pek tamir etmedim. Bir daha kullanalım. Biraz yaptım. Tamam, şimdi giy. Evet. Gizlice yaklaşıyoruz. Dikkatlice sokuluyoruz. Ve neredeydi o adam? Daha demin gördüm kardeşim. Daha seni demin gördüm. Neredesin? Dışarı çık. Ha, orada işte. Tek shot. One hit yamol. Vay be, ne kör nişancıymışım kardeşim. Bu kadar mı olur yani? Magazini dolduralım. Tamam, buralarda kimse yok. Var mı? Yok. Sende neler var? Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti parası. 9'luk. 9 milim, 9 milim, 9 milim, rebound, tamam. Elbiseni almıyorum. İstemez. Sen de tamam.
Aa, şimdi bu da aynı tüfengi veriyor bak. Onunla tamir ederdik ama neyse. Başka sefere. Almıyorum. Kırmızı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Evet. Eski jet uçağı. Buraya girebiliyor muyuz? Yok. 3 tane mermi. Ufacık bir sineğe. Olacak gibi değil. Evet, bakalım bunların evinde bir şey var mı? Bavul boş. Bakalım burada bize lazım olacak bir şey var mı? Evet, yıldız kapak, anahtar. Nerenin anahtarı acaba? Boş, boş. Ha, buranın anahtarıymış. Oo. Yok, bunu almıyorum. Sessiz tabanca. Kapak. Bunları alalım. Balta. Satır. Ha, alalım bakalım ama. Boks bandajı. Yok, yakın savaş düşünmediğim için almayı da düşünmüyorum. Hepsi bu kadar mı? Yazlık lastik var. 1, 2, 3, 6 tane. Çarpı 2, 12 tane. Ha, burada varmış bir şeyler bak. Enerji küpleri. Boş. Burada yerde ne var? Ha, tamirat seti. Tamir seti. 3 tane harcadık, bir tane yine iade aldık. 10 numara. Tamam, dışarı gidebiliriz. Şu sineklere bir gidelim. Ben biliyorum onların etinden burger yapılıyor ama. Tı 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 tı. Onlara mermi harcamak istemiyorum.
Aha, şansımıza bir de boş çıktı, görüyor musun? Gel buraya, gel, gel, gel. Gel kardeşim, gel, senin etine ihtiyacım var. Aha, bu da boş çıktı. Gel sen bari boş çıkma, gel. Aa, hele şükür sen de var. 10 numara. Bakalım bu yıkılmış evde bir şeyler bulabilecek miyiz? İşimize yarayacak. Fakat burada devam etmeden önce partımızın sonuna geldiğimizi söylemek istiyorum. Arkadaşlar bir dahaki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.